Adamın yazdığına bakın beyler. Canı yarıysa yardıma gelirim diyor. Tövbe estağfurullah ya. <laughs> Ne diyor? Ben de sevmiyorum Yone çarını. Oğlum bir şey diyeceğim. Gökay bana yardıma gelmen lazım. Veigar Jungle'da maalesef ki bir şey soracağım. Orman kamplarını Q'la kesersem şey alıyor muyum? Yük alıyor muyum? Yüklük büyük minyonlar ve büyük can.
Alıyorsun tabii.
Aynen büyük can tamam.
Alıyorsun tabii.
Ormandan alıyormuşum. Ama skill tutturma sadece şampiyonlarda değil mi? W attım, Q attım vesaire.
Aynen.
Tamam.
Aynen öyle.
Bakalım nasıl bir şey bizi bekliyor. Tamam. Selam yakışıklı, selam güzellik kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. <clears throat>
Ne haber?
Ben kötüyüm çünkü yine bana acı çektirmek istiyorsunuz arkadaşlar ve bugün ormanda Veigar'la acı çekeceğiz. Azir kadar dedim ki korkutucu olmaz herhalde, bir şeyler yaparız. Bu arada tank kasacağım, <laughs> onu da söyleyeyim yani. Veigar dediğimiz karakter zaten işte böyle skill attıkça vesaireyle AP kasabildiği için dedim ki ben bunu tank kasar bir şekilde hallederim dedim de. Gökay öldüm lan Gökay. Dünya kadar yardım ettin yine de öldüm.
Abi 4 o ne abi, 400 canda bıraktım ya.
Vallahi. <laughs> Ulan var ya bu neymiş ya. Amazing. Arkadaşlar birazcık zor olacak ama early'si zor olacak, onu söyleyeyim yani. Early'den sonra bir şekilde hallederiz gibi geliyor bana. Şunu şöyle bir koysam. Bir dakika ne olur ölmesin küçükler. Dur. Tamam bir tane aldım en azından oradan. 13 AP'miz oldu arkadaşlar. Böyle böyle. Sadece Q'la kesince bu arada şey veriyor değil mi? Stack veriyor.
Evet abi.
Ayvayı yedik o zaman Berat. O zaman ayvayı yedik herhalde.
Biraz öyle oldu sanki. Sen bir nane yedin galiba ya.
Aynen bir ince nane yedik. Evet. Bir dakika bismillahirrahmanirrahim. Blue Bey. Blue çok mu hızlı, ben mi çok? Ben çok yavaşım. Birazcık şuradan şöyle. Şuraya bir tane şundan. Bir tane bundan. Bir auto atak daha. Herhalde artık 58'i keserim herhalde değil mi? Evet. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Sanırım reset almam gerekiyor. Bot lane ne oldu? Yardım etmem falan artistik yaptınız. Birazdan bana muhtaç kalacaksınız oğlum. Başlamaya korkuyorum. 3 saat başlayalım ya. Tamam. Şöyle bir yaklaşsam Ezreal skill atar mı acaba? Bir dilenelim. Yardım. Yardım. Atmıyor arkadaşlar. Adam atmıyor. Neyse bunu kesersem en azından bana can gelecek. O gelen canla beraber scuttle mı katıl bir şey alabilir miyiz? Aldım abi. Bunu da aldım. Güzel. Şimdi scuttle'ı çalarsam eğer ki yani çalmak ne demek alırsam E'si nasıl çalışıyor? Allah kahretmesin ne olursun dey. Heh. Oh be. Bir şey söyleyeyim mi? Eğer ki bunu kesemeseydim çok kötü olurdu benim için. Arkadaşlar kara hasatım var. Bu arada ilk eşyamız. Allah benim ormanıma girilmiş. Hayırdır oğlum? Sen Veigar Jungle gördün diye ormanına girebileceğini mi zannediyorsun? Bak şimdi. Hasara bak, hasara bak. Bir tane Q. Tamam. Pek de tamam değil aslına bakarsanız. Bir saniye. Şu büyüye doğru sallasam. Şu bir dakika. Tamam iki tane AP çektik abi oradan temizinden. 4 saniye var arkadaşlar. Şunları şöyle bir kayıtlayalım, bekleyelim. Hop. Oha, üçünü birden alırım zannettim. Meğer iki tane mi vuruyor bu sadece? Öyle bir durumum var.
Maksimum 2 aynen abi. 2 birim.
Oğlum elim ayağa bak. İşte bu olunca sinir oluyorum bak. Bir hero'yu bilmiyorum abi. Bilmiyorum. Bilmediğim hero. Bir dakika. A Gökay.
Al lan iki tane skill ya. Madem artistik yapıyorsun Gökay, adam burada seni kesmek istemiş bu arada kardeşim. Bir şey diyeceğim, ben ona skill sallayacağım ya. Çaktırmadan. Bir dakika, yok sallayamayacağız arkadaşlar. Şuraya şundan, şu tane şundan. Ha bunları çalmış o şerefsiz. Gökay sana gank atsam o adamı kesme ihtimalimiz yüzde kaç?
Gel. Var abi.
Geldim abi, zıplatabilir misin?
Ghost'u var abi. Çok güzelsin abi.
Abi her şey Bismillahirrahmanirrahim Gökay. Aa bana kaldı kill, bana kaldı, süper. Berat ne durumdasın? <laughs> Berat ne durumdasın? Gökay eline sağlık kardeşim. Bir dakika, gizlice
Ben çok iyi durumdayım abi.
Senin de abi.
gizlice şuradan bakmam. Tamam. Almış adam buraları. Hemen kaçalım arkadaşlar. Hemen kaçalım. Yani oğlum sen bitireceğim ya seni. Bana vuracaklar vuracaklar, öldüremeyecekler arkadaşlar. Kafamda çok sapık bir build var.
Tabii efendim.
Aa Gökay. Oğlum ne stunladım. Gökay kestik mi lan bunu? Aldım kara hasatını da.
Abi çok hızlı.
Tamam, okey.
Abi çok hızlı.
Aldım.
Abi.
Kara hasatını aldım en azından. O güzel oldu arkadaşlar bizim için. Şimdi şurada hemen benim dönmem lazım da bu şerefsiz buraları wardlamış mı? Tamam, burada en azından bir şey yok. Şimdi bir tane daha can eşyası alacağım. Bu arada tank kasmasam ölmüştüm arkadaşlar. Her yakalandığımda öldürürlerdi yani dümdüz. Arkadaşlar bu arada Gökay'dan böyle bir dip ses geliyor olabilir. Gökay şu anda kendi evinde değil, laptop'tan oyuna bağlandı. Orada da kulaklık götürmediği için, mikrofonlu olmadığı için yani daha doğrusu kulaklıkla beraber. Anlatabildim herhalde değil mi ya? Veigar'ı oynarken konuşamadığımı fark ettim. Bilmediğim bir şampiyon ya. Otomatik olarak oyuna odaklanmak zorunda kaldığım için birazcık sıkıntı çekiyorum. Her neyse telefondan bağlandı Discord'da. Arada böyle bir küçük hışır hışır sesler gelebilir. Orada artık siz bize bir inceden şey yaparsınız. Buraya gitmek istiyorum da bu çocuklar da bilmiyorum ya. Berat sen misin o?
Ne yok, karma ben değilim.
Bak çalmaya çalıştı biliyor musun herhalde? Galiba çalmaya çalıştı. Beni korkuttu adam orada. Berat bir şey söyleyeyim mi? Güçlüyüm.
Ben de.
Bak güçlüyüm, 64 AP'm var Berat.
Gel abi gel gel.
Oha Berat. Berat. Berat oha Berat. Oha Berat. Berat oha Berat. O kadar büyük bir sapıklık beklemiyordum.
Biraz fazla vurdum galiba.
O kadar büyük bir sapıklık beklemiyordum.
<chuckles>
Aha. Aha yakaladım mı lan şimdi seni Skarner? Neredesin lan?
Geliyorum abi ben.
Dur dur bir iki tane şuradan çalayım. Skarner. Skarner oradan çıkışın yok Skarner. Berat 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 Berat.
Aha.
Kestim lan.
Oy.
Kestim lan. Kestim. Bilmiyorum hasarını ama dedim ki belki dedim olur bu iş.
Vay be. Aha.
Aha bir dakika Berat.
Öldüm galiba.
Şöyle açarsam.
W'm geliyor.
Benim ki yok. Q attım.
Aa, W'm geldi.
Oto atakla yaka yaka belki.
Alırsın bunu.
Yaka yaka hadi hadi yan. Yan lan. Oh be oh be oh be.
Çok iyisin abi.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi Skarner? Seni bitireceğim oğlum bak seni bitireceğim. Ah bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar dur.
Abi geliyorlar. <chuckles> Öyle vurma.
Arkadaşlar durun.
Al lan, kaçarken AP alayım ben de. Aa bir dakika 300. Yo ölmem ölmem. Ölmem oğlum, dünya kadar benim üzerimde can eşyası var. Şu gözlüğü bir çıkartalım. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Veigar Jungle yani bana sormuşsunuz, demişsiniz ki Elayja Veigar Jungle nasıl oynanır? <clears throat> Nereden bileyim nasıl oynanır arkadaşlar, ilk defa oynuyorum ben. <laughs>
Gene günlük rutin şaka.
Şimdi şuradan şunu aldık. Ayakkabımı büyü nüfuzu çıkmak istiyordum. Kafamda tasarlamıştım ayakkabıyı. Sonra buradan gelelim bir tane de şundan alalım. Yolumuza devam abi. Hardcore dövüyorlar bizim bot lane'i bu arada ya. Kate'in ultisi yok. Belki kaçabilirsin ultisini bana attığı için. Biz red'i alalım. Ormanı clearlamaya devam edelim. 100 AP'm var bu arada dakika 9'da. Az çok neden tank kasacağımı anlamış olabilirsin arkadaşlar. Nasus mantığı gibi düşünün. Berat bir şey söyleyeceğim. Karma seninle beraber aynı koridoru mu oynuyor? Bana mı öyle geliyor?
Evet ve kendi Ezreal'a tilt oldu. Buraya sulanıyor şu an.
Neden peki? Yani bunun şeyini senden neden çıkartıyor abi?
Çünkü eşek. Bundan dolayı.
Aynen. Ben geldim. Ben geldim kardeşim. Bana da sana yardım etmem falan fistan diyorlardı. Bak bir koydum oraya Berat. Ulan. Ulan dur. Ultiyi atmayayım adamı öldürürüm dedim. Bir dakika.
Hadi abi. Abi.
Yok yetişmiyor. Yok yetişmiyor kardeşim. Bir şey soracağım. Ormanına gireceğim ama biliyor musun Berat? Harbiden ormanına gireceğim.
Gir abi.
Belki buradan böyle bir can doldurma ümidiyle gelir mi bu tarafa? Gelmez herhalde ya.
Belki de.
Bu arada iyi farmlıyor arkadaşlar ormanda. Nasus gibi diyebilir miyiz ya şu an? Çatır çatır yani, bakın şunları da ikişer ikişer alacağız. Tertemiz abi. W koyacağım buraya. Kite'leye kite'leye gidiyoruz. Dönüp Q'yu çakıyorum. Oradan da AP'miz geliyor. Cayır cayır AP'yi kasıyorum vallahi şu anda. Ama şunu biliyordum. Ha, Azir kadar zor olmayacaktır diye tahmin ediyordum. Bir dakika. Ha, bunlar benim ormanı falan dönmüşler ya bu arada. Burada oynayamayacağız yüksek ihtimalle. Ne durumda abi Ezreal? 1-2-0-2. Yarı canı indirirsen yardım ederim diyen adamdan bir şey beklenmez arkadaşlar. Şimdi çocuğa da kızmak istemiyorum. Veigar Jungle da oynanmaz. Ama yarı canı indirirsen yardım ederim de troll yani. Toksiklik, başka bir şey değil. Ne oldu lan? Bizim oğlan nereye öldü?
Hızlı base attım abi. Skarner geliyor diye hızlı base attım abi.
Ha, temiz. Temiz. Temiz kardeşim. Bir şey diyeceğim. Ne yapıyorsun sen kral? Orası senin değil oğlum. Tamam, büyüyü aldık en azından. Berat gel bunları keselim Berat.
Geliyorum abi.
Bunlar var ya bak iyice triplere girdiler. Bastım ben de Berat şeyi, eşyamı. Berat!
Geliyorum abi.
Berat koşmamız lazım.
Çok mu?
Aa değdi lan. Belki bana vurmak için durur. Tamam iyiyiz abi. Tamam. Şunu ben bir alayım abi ultiyle.
Abi.
Ve aldım, onu da aldım.
Tamam sen de.
Oo süperiz abi, süperiz.
Çok
En son Veigar'ı 5-6 yıl önce falan oynamışımdır bu arada arkadaşlar, biliyor musunuz? Güzel Berat, eline sağlık. 174 AP'yiz dakika 12'de.
Rica ederim abi.
Hani mid lane olsak doğal yollardan zaten AP eşyası alarak ya da ormancı olsak bu AP'lere gelecektik arkadaşlar. Gayet iyi yani. Neyse acıdım geldim diyor. Karma AFK kalsan zorlanmayız sanırım ya.
Çok kritik.
Ben de seni toksikliyim madem. Harbiden zorlanmayız bu arada. Yok çünkü oyunda arkadaşlar. Yo yazıyor beyefendi bak. Yo diyor. Ekmek kafalılar. İkinci eşyamız uğursuz koruma olacak arkadaşlar. Ondan sonra sadece bir tane AP eşyası alacağım. O da Rabadon'umuz olacak. Çünkü AP kastıkça biliyorsunuz ki Rabadon'un üzerinizdeyken AP miktarını yüzdelik olarak arttırdığı için Rabadon aldığımızda bayağı uçarız diye tahmin ediyorum. Umarım da uçarız. Şöyle bir tane ortaya çaksam.
Aa, item orman dönmeme yardımcı oluyor. Bu birazcık bozdu bizi ya. Şöyle koysam. Süper abi. Süper. Bero bir şey değil mi? Bero vuruyorum ben.
Gel abi.
Bero ben vuruyorum oğlum. Aa, öyle bir şey var mıymış?
Aa. Abi bu.
Beni kesemez ki. Seni götürecek aynen öyle.
Ya ne yapıyor bu?
Dur o gelecek aynen o gelecek abi.
Abi dur yavaş yavaş.
Bir Q. Oğlum kaç vurduğumu göremiyorum ki.
Çok iyi. Aha.
Ah! Unlucky diyebilir miyiz abi? Berat bir şey söyleyeceğim.
Diyebiliriz.
Burayı bırakıp gitmemiz lazım bizim seninle. Pushlayalım seni.
Aa. Aa dur abi.
Tamam gayet iyi. W'dan da AP alıyorumdur diye tahmin ediyorum yani inşallah alıyorumdur. Bu arada şöyle bir sıkıntımız var.
İnşallah.
Bottan oyunu bitiriyorlar ve ben blue alamıyorum bot lane'i öyle olduğu için. Onu nasıl çözeceğiz hiçbir fikrim yok. Buralar tertemiz. Benim buradan dönmem lazım. Blue'umuz yine gitti arkadaşlar ya. Bu çocukların... <gasps> Berat! Berat var mı yardım?
Efendim. Ha? Abi. Öldün galiba.
Bir şey söyleyeyim mi? Zor ölüyorum bak. Bak zor ölüyorum gördün mü? Tek yemiyoruz en azından.
Evet evet.
Biraz daha kasarsam arkadaşlar daha tatlı olacak. En azından şu uğursuz korumayı falan bir bitirelim. Ondan sonra böyle bir Warmog tarzı bir şey yapabilirim. Çünkü APC'yim. Fight'tan çıktığımda başım belaya girsin istemiyorum. Yani şöyle bir sıkıntımız var şu anda. Bütün direkleri alıyorlar adamlar. Ve bizim bot lane... Ya Ezreal'a bir şey diyemeyeceğim. Karma'nın trollemesi de. Ne yaparız bilmiyorum. Aha. Oğlum.
Ben geliyorum abi oraya. Ne yapıyor?
Ben buna vuruyorum abi. Gel dövüşelim kral.
Geldim. Geldim abi ben.
Gel kral dövüşelim. Sen beni kesemezsin ki.
Aa sıçrattı.
Evet. Blue'ları mı çalıyorlar benim ya? Bak benim Blue'ları. Aha! Allah aşkına şu Caitlyn'i öldürelim ya. Allah aşkına Berat. Berat buna çöktüm arkandakine. Aldım onu abi ultiyle. Yürü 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 yürü.
Abi gel gel.
Yürü yürü. Yürü arkandayım, koşarak geliyorum.
Tamam tamam. Alıp kaçtım bunu.
Tamam gayet iyi gayet iyi. Arka tarafa ben bayağı vurdum bu arada. Bir şey diyeceğim. Bir kara hasat patlatırsam.
Çok iyi abi.
Ulan Skarner seni bitireceğim lan. Seni bitireceğim. Sen kimin ormanına giriyorsun oğlum? Arkadaşlar birazcık da lane'den bir şeyler alalım ya. Eşyam nasıl patlıyor bu arada? O eşya çok iyi patlıyor. Ulan. Bir tane de şuna vursam. Vallahi gayet iyi oldu. Süper oldu. Kaç AP'miz var? 328 AP'miz var. Uğursuz korumayı bitirdim. Bundan sonra Rabadon'a gitmek istiyorum. Ama Rabadon'a gitmek için biraz erken olabilir. Bana can lazım bu arada. Ben Warmog alacağım arkadaşlar. Can lazım olduğu için. Hem ekstradan canım da olsun istiyorum Warmog çıktığımda. Hem de Warmog'un bir küçük de olsa ince de olsa bir kullanımı var ya. Onları kullanmak istiyorum. Geliyorum abi mid'e doğru. Aa Yone ne yapıyor lan? Yone de buradan oyunu bitiriyor. Bak şerefsizlere bak sen. Şunu alayım abi. Şunu da alayım. Aa, o başımız sıkıştı ha. Geldim abi. Geldim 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 geldim. Bak eşyama bastım. Seni ben bir indireyim ultiyle kardeşim. Selamun aleyküm. Tamam. Gökay.
Ben gelmeye çalışıyorum abi.
A
Şöyle bir arkaya.
Abi Caitlyn çok kas.
Evet.
Ulti atacağım abi.
Şöyle dur dur dur, manam yok. Gökay, manam yok, manam yok.
Gökay.
Aa, mana yok ya Gökay. Benim blue'ları çaldıkları için şerefsizler.
Görme.
Benim blue'lar çalındığı için manasız oynamaya çalışıyorum. Oyunun başından beri bu arada bir tane blue alabildim. Harbiden blue vermediler arkadaşlar adamlar ya. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Şöyle ormana gireyim. Acaba son kış mı alsam ya mana muhabbetinden kurtulmak için? Aslında geç de olsa alınabilir gibi geldi bana. Deneyeyim ya ben. Ben son kış almayı deneyeyim bu arada. Şakasız son kışa gideceğim herhalde. 54 saniye var Drake'e. Bu Drake'i kaptırırsak alev ejderi ayvayı yedik sanırım ya. Ayvayı yediğimizin resmidir abi. Ben galiba son kışa geç de olsa gideceğim arkadaşlar. Son kış aldım, geliyorum abi. Kaç? 2700 canım var. Şöyle bir bakalım. Berat, senin kaç canın var? Senden 400 fazla canım var artık. Seni fokuslasınlar kardeşim. Bize vurmasınlar arkadaşlar.
İnşallah.
Biz tankız. Blue'yu alırsam çok iyi olur bu arada fight öncesi de. Kesin başlayacaklar bu arada ya hızlı hızlı. Aynen oradalar. Aynen oradalar. Bir sakin olursak bir Blue'yu alayım mı ben? Bir sakin oynayalım.
Al abi.
Bir vermeyelim abi. Smite'ım falan atmak istemiyorum çünkü bunlara. İyiyiz iyiyiz. Ya stack mi tek fark etmez. Abi geliyorum, arkadan basıyorum. Berat koş. Gökay sen de.
Bir abi.
Caitlyn'i almak istedim. Tamam. Bunu da aldım. Oğlum 2'de 2 diyor lan.
Bir.
Koşun lan beyler. Oğlum 3'te 3 diyor lan.
Abi.
Aha Phantom abi.
Oğlum penta atıyor lan, ilk defa oynadım
Abi.
Penta penta.
Char'la.
Penta penta.
Abi.
Lan çaldı lan adam, ilk defa oynadım Char'la penta atıyordum, bu ne lan?
Hayır. Çaldı. Çaldı.
What the fuck? <laughs> Ölmüyorum ki.
Hayda.
Oğlum çok iyiydi bu arada ya. <laughs> Çok iyiydi ya. <laughs> Nice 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 nice. Bu arada Karma ne yaptı bilmiyorum da Ezreal burada dayandı. Es keşke salsaydın ya. Es keşke salaydın mı oğlum? Salsa çok tatlı olurdu bu arada ya. Dur bunu da stackleyelim. Allah şeye gitti.
Abi.
Neyse sıkıntı yok arkadaşlar.
Yandı.
Okey, gayet iyiyiz, gayet iyiyiz. Vallahi billahi penta atıyordum. 2700 canım var. Adamlar vurmuyorlar. Anladılar demek ki mevzuyu. Şimdi bedava stacklere bayılırım abi. Bedava stacklere bayılırım. Berat çalma lan stacklerimi. Berat. Berat.
Hayda.
Hayda oğlum kamyon çok veriyor. Bunu Efe'den duymuştum, öğrenmiştim şerefsiz. Kamyonu niye çalıyorsun?
<chuckles> Ondan dolayı aldım zaten.
<laughs> Kaç veriyor bilmiyorum bu arada. Sen biliyor musun kaç verdiğini?
2 veriyor abi.
Ya 3 ya da 2 mi?
Bir tane daha olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Ben öyle hatırlıyorum abi.
Bir tane fazladan veriyor.
Bir baksana.
Okey. Yazıyor mu ekstrası şu kadar veriyor bu kadar veriyor diye. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var abi. Şunları tekleyebiliyor muyum? Güzel. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Bunu da teklerim bence böyle bir Q'la. Ben buradan döneyim. Çünkü bir de adamlar bastırıyorlar. Karma, report falan kolu geldi. Var mı o aldım gibi ben ya. Aynen. Hatta bir tane de şundan aldık arkadaşlar. Koşturuyorum. 3700 canım var beyler. Selamun aleyküm diye geliyorum. Korkusuzca, korkusuzca, korkusuzca. Tamam. Seni smite'le öldüremez miyim ben? Oğlum bir dakika ölmüyorum. Oğlum bir dakika ölmüyorum şakasız.
Sana bir tane bundan. Sana da bir tane bundan. <laughs> Yok mu yardım? Yok mu yardım Gökay? Gökay ölmemen lazım orada. Ölmemen lazım.
Abi
Karma troll. Karmaya güvenme. Güvenme karmaya. Şimdi arkadaşlar Rabadon'u çıkarsak oyunu döndürürüz bence de. Rabadon'u çıkmadan da oyunu döndürmek zor. Bu arada iyi ki tank kasmışım. Tank kasmasaydım başımız büyük dertteydi abi. Onu fark ettim. Şöyle bakalım. Ha, varsa bir şeyler abi. Seriden abi keselim şöyle. Oto atak atmayacağım bu tarafa. Oto atak atarsam sıkıntı çıkacak çünkü yakıyoruz ya. Şöyle bir Q'la ikisini birden aldım. Baron almak isteyebilirler bunlar Berat. İnhibitör vermedik. O güzel. Şunları bir alalım seriden senle. Bakayım.
bence biz geleni alırız ya abi burada.
Alırız alırız. Geleni alırız da bana acil blue lazım ya. Blue çok işime yarayacak. Ormanda dönecek kamp da yok. Ha kestik bunları, kestik bunları. Gir şuraya, gir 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 gel.
Gel abi.
Abi kes bunu. Bu çünkü sıkıntı çıkartıyor biliyor musun?
Geldim.
Bu ciddi sıkıntı çıkartıyor. Berat yakala onu. Berat yakala lan. Çek. Berat üzerindeler.
Tamam, farkındayım.
Ölme abi orada, ölme.
Ölmeme imkanım yok ki abi.
Evet sen de haklısın. Ben bunları kayıtlamaya çalışacağım.
Çok iyi abi. Of, çok vuruyorum be abi. Yok.
Abi en azından gezdirdim birazcık. Senin doğmana 27 saniye var. Gökay'ın doğmasına 15 saniye var. Beyler fight'ta arkaya sarkmamanız lazım. Çünkü arkaya sarktığınızda benim üzerime iki tane adam geldiğinde kesemiyorum şu an için. Nasıl yapacağız bilmiyorum ya. Troll şerefsiz ya. 10 level lan adam. Aha. Ezade al onu. Oğlum kalkan ver lan Eze, kendine atıyor kalkanı. Pislik ya. Allah adam beni çıldırttı arkadaşlar ya. Keşke yanımda olsa da böyle bir şamar atsam. Niye böyle yapıyorsun insanları trollüyorsun diye. Tamam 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 tamam. Drake'e dön. Drake'e dön. Aldım Drake'i, aldım Drake'i. Aldım direkt. Çok güzel abi. Çok güzel. Oyna oraya. Berat oyna. Berat oyna. Berat oyna. Bastım itemimi. Bastım itemimi, geldim oğlum. Caitlyn'in şeyine takıldım, trap'ine. Çök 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 çök. Göndermeyeceğim. Göndermeyeceğim. Vur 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 vur. Berat arkadan geliyorum. Ölme. WQ gönderdim.
Ölmedim abi, yok.
R geliyor. R geliyor. Tamam sıkıntı yok.
Hmm.
Aldım ben onu. Ben onu aldım. Ben onu aldım abi. Selamun aleyküm kral. Ne yapıyorsun? Ben kuleden korkmuyorum. Neden biliyor musun? Çünkü ben tankım. Oto atakla keseceğim bak şimdi seni. Allah oto atakla kesti. <laughs> Sözümün eri adamı. <laughs> Sözümün eri adamım. Beyler midi tutmamız lazım. Bir yandan da kule açmamız lazım.
Abi koşuyorum.
Ben şuradan açabildiğim kadar bir farmla bir itekleme operasyonu yapayım. Arkaya bir şundan atalım arkadaşlar. Öne bir tane şundan. Ya öldüremiyoruz da canımız sağ olsun ya. Şunu da koydum abi, gayet iyi. Döneyim mi? Dönmeyeyim. Dönmeyeyim ya. Rabadon parçası lazım. 4300 canım var. Rabadon'u bitirsem, sağlamlık karışımı alsam 5K'ya yakın bir can yaparız. Hadi finalde en kötü işte çivili mivili bir şey yaparız ayakkabıyı satıp. Zaten çok koşmama gerek kalmaz. Vurduğumuz adamı patlatırız. 600 AP'yim bu arada şu anda tank olmama rağmen.
Gireyim mi abi? Girdik abi.
Gir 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 gir. Bastım itemimi. Berat uzaklaştırmaydın lan adamı.
Girdik girdik girdik.
E'yi açtım.
Zıplattım zıplattım.
Aldım onu. Bunlara da döndüm.
Tamam.
Çok güzel abi.
Ona da oğlum çok vuruyor bu arada benim W. Bunu da aldık. Aldık onu da, koşun lan.
Bu kadar abi.
Tamam. Bir şey değil mi? Gel barona, gel barona, gel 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 barona gel. Hatta bir kule açalım öyle gidelim barona.
Bitirmeyelim mi?
Bir tane kule açalım öyle gidelim barona.
Bence iki kule açtık ama. Bence iki kule açtık abi ama sen
Aldık bunu da, aldık bunu da, aldık bunu da. Aldık bunu da. Aldık, hiçbir şey yapamaz abi. W düşüyor benim. Süperiz abi.
zıplattım abi.
Süper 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 süper. Oyna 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 oyna. Aldık bir kule daha ya. Aldık aldık bir kule daha aldık abi. Karma sana kalkan basmayacak ama bence bu arada ya. Basmıyor evet.
Hiç sıkıntı yok abi ya.
Aa bastı lan, helal olsun.
Hiç sıkıntı yok. Ha bastı. Aa bastı.
Farm geldi. Farm geldi. Güzel. İniği çökelim.
Abi bunu alıp hemen döndük abi. Hemen döndük abi. Dön abi.
Dönelim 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 dönelim.
Kaç para kaldı Rabadon'a?
Rabadon'a beyler 2350 sayaç şu anda. Ayrıyetten de 27 kara hasatım var. 761 AP'yim. Aynı zamanda da tankım abi. Şu red'i alayım. Fight'ta bir canımız da olsun red sayesinde arkadaşlar. Şunu bir koydum.
Ne yapıyor bunlar?
Abi burada bir savaş oldu abi.
Ne oluyor lan? Oğlum bunlar var ya, bunlar artık farkında değiller attığımız hasarın. Bak. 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 Attığımız hasarın farkında değiller oğlum bunlar. Selamun aleyküm beyler. Selamun aleyküm. Ya Veigar jungle ama full tank. Arkadaşlar bu arada bunun full AP'si oynanmaz, onu söyleyeyim ben size. <laughs> Oynayamam, oynatmazlar. Zaten Veigar benim oynadığım da bir çar olmadığı için. Son aha.
Abi aha.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Benim W büyük abi. Onun skillinden daha büyük benim W. Smite atacaktım.
Bir an Shyvana jungle sandım.
Mesafeye giremedim smite atacak biliyor musun? Yaklaşamadığım için giremedim yani. Arkadaşlar 1205 AP'yim. Bunu bence 5000 can 1500 AP yaptık mı? Yaptık. Zaten iki tane de alevimiz var bizim şu anda. İnceden de birazcık adam falan kestik mi? Aha! Geldim geldim geldim. Bero geldim. Bero geldim. Bero. Okey okey okey, canımız sağ olsun. Hiç sıkıntı yok. Bero ölme orada. Alev var çünkü. Bero çaktırma çaktırma çaktırma. Çok yok edeceğim onu. Ah be ah be, yakındı.
Aa, çabuk.
Abi aleve dönelim mi abi?
Şu kamyonu kaçırmayayım. Aleve dönelim, aleve dönelim. Bunlar arkadan alev yapıyor olabilir. Alevi aldık ya. Tamam, Gökay onunla ilgilenir. Berat gel, aleve çöktük biz seninle beraber.
Aha. Çarpım var değil mi?
Var var. Şeyle alacağım ama Q'la alacağım. Allah! Bu adam gelince şunu ultiyle alayım ben ya. Okey abi, bunu ultiyle alayım. Şuna şöyle bir oto atak atayım. Üstüne de bir tane Q atayım. Döndük seriden Berat. Seriden döndük abi. Geldim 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 geldim. İtemime de bastım abi. İtemim de var benim. Unutuyorum arkadaşlar Veigar'da. Hop. Oğlum çok vuruyorum.
Evet.
Bu çarın böyle olmaması lazım. Cho'Gath'ın şu an şey versiyonu gibi geliyor bana. Tank versiyonu gibi ya. Aynı muhabbet. Cho'Gath oynarken de aynı şekil yani. Hiçbir farkı yok. Skarner. Skarner. Skarner ne haber lan? Gel yakala beni. <laughs> Yakalayamam. Ben bu arada Skarner'ı 1v1'de keserim beyler. Şaka gibi ama maalesef keserim.
Farkındayım.
Bir dakika. Bir dakika. Berat. Berat steklerimi çalma Berat. Onlar benim stekçiklerim.
Biliyorum farkındayım.
Onlar steklikçilerim. Gel şuradan birini tekleyelim ya Berat. 1300 AP Veigar neler yapabiliyormuş görelim. Ben böyle bir kendimi göstereyim önden. Bunlar inanacak zaten.
Deneyelim şuna.
Şöyle bir W geliyor kardeşim. Kardeşim şöyle bir Q gelsin sana. Okey. Ya bu arada şeyle öldürüyorum adamları. İtemle öldürüyorum. Gel kral. Kral ona bir dokunsana bak sana neler yapıyorum ben. Q ye benden. Oha. E bu ne abi?
Biz bunu kestik.
Allah götürme Berat adamı. Berat adamları bezde indiriyorum.
Abi maç bitti. Abi maç bitiyor abi.
Nasıl bitiyor lan maç? Biterse bitsin oğlum, vurun lan, Allahu Ekber.
Hayır.
Bir dakika dur dur dur.
<chuckles> Abi beni götürdüler.
Kaç AP'm vardı bilmiyorum bu arada da. Tank Veigar ne kadar eğlenceliymiş. Bir de hasar tablosuna bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar acı çekeceğimi zannettiniz değil mi? Elayja Veigar jungle çek falan, acılar falan. Azir videosuna kadar acı çekmek yok, ben size söyleyeyim. 55K vurmuşuz. Tanktım, 4500 falan canım vardı yüksek ihtimalle. Eğer ki reset alabilmiş olsaydım bu arada 31K hasar almışım. 24K'da hasar azaltmışım, gayet iyiyiz. Eğer ki base atabilmiş olsaydım arkadaşlar sıvışma potuyla ölü adamın zırhı alacaktım. Canı da 5K yapacaktım. 5K can 1500 AP olacaktık. Olamadık, kısmet değilmiş. Ama yine de bence efsanevi bir şey oldu. Seviyorum sizleri. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Veigar Jungle isteyen kardeşlerim size gelsin. Troll bir videoydu. Asla ama asla denemenizi tavsiye etmem. Tamamen eğlence amaçlı çekilmiş troll bir video. Yemek yiyen kardeşlerime afiyet olsun demiş miydim? Yo yo, afiyet olsun. Veigar Jungle. O Azir Jungle'da söyleyeceğim onu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.